Aa, lütfen gitme sağ tarafa. Avrupa'nın en büyük Apple Store'una gittim. Bunu merak ettim chat. Bakalım.
Uzun bir sürenin ardından dışarıda çekmiş olduğum bir videodan da hepinize selamlar. Bugün nerede miyiz? Tahminimce
Ben şeyin sebebini bilmiyorum bu arada. Bilen var mı? Bu Apple Store'lar niye Türkiye'de cort cort isimlerle geliyorlar hep? Yok işte Fimia Store falan. Hep böyle bir sıkmasyon bir isimler var. Ama Apple logosu var. Apple kendi mi izin vermiyor yoksa devletsel bir şey mi? Apple Zor Store hepsi. Affen hoş geldin. Teşekkür ederim beş için. Serro Center falan. Elma Store. <laughs> Mike kafana takma. Tamam, Full H D dört K devam ediyorum. Takma.
birçoğunuzun bayağı merak edebileceği bir mekandayız. Çünkü geçenlerde şöyle bir şey duymuştum.
Kimse bilmiyor.
Bir tane elektronik markete gitmiştim. O zaman yeni iPhone'lar bayağı yeni çıkmıştı ve en
Hayır, işin, işin garibi o dükkanlarda şu. Onaylı Apple ürünü satıyorlar. Apple garantili oluyor. Ama dükkanın adı Apple Store olmuyor. Troy oluyor. Troy da öyle. Troy falan işte dediğim.
ucuz olan iPhone on üç mini dışındaki bütün iPhone on üçler fiyatlarına rağmen Türkiye'de tükenmişti. Bayağı bir ilgi var Apple'a bu sıralarda. Bundan sizin de bayağı
Baba valla fiyat kaç olursa olsun. Reis, usta. Beyler. iPhone otuz bin lira bile olsa Türkiye'de birileri var. İhtiyaç kredisi çekip iPhone almaya devam ediyor. Bunu hiçbir zaman çözemiyorum.
ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Şu anda bir Apple
Hiçbir zaman anlayamıyorum yani. Ve herifin büyük ihtimalle iPhone on biri falan var. iPhone on biri satıp krediyle on üç alıyor.
Store'dayız. Peki hangi Apple Store'dayız? Şöyle demek isterdim ki böyle Amerika'nın en büyük Apple Store'una gittik ama bütçemiz bir İstanbul kart bütçesi kadar olduğundan dolayı şu anda İstanbul'un en büyük, hatta Avrupa'nın en büyük Apple Store'u olarak geçen Apple Store'un Bağdat Caddesi
Mister Kems diyor ki abi Dark Souls ne zaman başlıyorsun bu arada YouTube?
Dur oğlum bekle. Bununla ilgili sürprizim var.
mağazasındayım.
Bir şey diyeceğim.
Karşınızda Avrupa'nın en büyük Apple Store'u olarak geçen Apple Store'un Bağdat Caddesi mağazasındayım.
İstanbul'da varmış işte.
Karşınızdayım ve sizlere içeriği göstermek istiyorum. İçerisi bayağı büyük bir alanmış.
Ha?
İki katlı bir tane Apple Store artı bahçesi var. Artı şöyle bir şey var. Şu an arkamdaki sırayı, bu da Sarp arkadaşım, kendisi ürün deneyecek. Bir nevi aslında onun aracılığıyla beraber buraya geldik. Yani bu videoyu izliyorsanız tamamen bütün sebebi Sarp ürün deneyecek olması. Neyse, şu arkamdaki sırayı görüyorsunuz.
Ben giriyorum içeri yavaştan.
Giremiyorsunuz bu sıraya girer.
<laughs> İçeri giriyorum yavaştan bir de.
Apple Store'a rezervasyon tarihlerinin boş olduğu en yakın tarih genelde
Şey bozuldu bilgisayarımda chat.
iki gün sonrası olmuş oluyor. Bundan böyle kafanıza göre gelip buraya giremiyorsunuz.
Evet, Avrupa'nın en büyüğü olacak kadar Apple Store varmış demek ki.
Bayağı bir uğraştırıyor aslında. Ve rezervasyon saatinize buraya geldiğiniz vakitte de kendinizin burada olduğunu belirtmek için mağazaya girmeden önce bir tane çalışanın yanına gidiyorsunuz. Merhaba ben buradayım diyorsunuz. Ve sonra şu sıraya girip içeri
Adı Belemir olan main hesabımdan ban yedim, haksız olduğunu düşünüyorum, bakar mısın? Bir de öpücük atarsan sevinirim moa.
Hayır. Ban talebi bakmıyorum. Demin sadece bir yanlışlık oldu. Ben kendim banlamdan dolayı baktım. Bana yazmayın. Teşekkür ederim. Özür dilerim.
girebiliyorsunuz. Kısacası biz de birazdan şu sırayı bekleyip
Buraya giriyorsun sadece. Telefona bak. MediaMarkt'ta yaptığın şeylerin aynısını Apple Store'da yapıyorsun değil mi? Sonra çıkıyorsun.
içeriye gireceğiz.
Yemin ederim buradaki insanların yüzde yetmiş beşi farklı bir şey yapmıyor. Ve almıyorlar da.
Bekliyoruz. Ve ilginç bir şey keşfettik.
Teknosa'ya gitsen de aynı şey yapacaksın yani.
Böyle hiç güvenlik kamerası yok gibi gözüküyor etrafta ama tavana yerleştirmişler.
Gizli güvenlik kamerası.
Şuradan izleniyorsunuz ve şuradan. Şu anda içeri girmiş bulunuyoruz.
Ee,
Bu arada sıra tahminimden biraz daha kısa sürdü herhalde.
niye bu kadar? Ben de anlamadım sıra şeyini.
Yaklaşık beş dakika falan beklemişizdir.
Bedava iPhone mu? Oğlum bedava iPhone verilse orada ne olur biliyor musun sen? Orada bedava iPhone verilse ben sana çıkacak senaryoyu söyleyeyim. Ah. Yemin ederim bu bunu çekersin yani.
Majerula diyor ki bedava iPhone verseler camdan mı yaparlar duvarları?
Sen manyak mısın? Bedava iPhone verse Türkiye'de bedava iPhone verse. Ulan millet künefe sırasına buna giriyor. Daha beter olur.
Ve sanırım şu ana kadar denk geldiğim korona önlemleri en iyi olan mağaza burası olabilir.
Manyak. Travis Scott konseri iki.
Asla kafanıza göre giremiyorsunuz. Randevunuz varsa bile kişi sayısıyla beraber alıyorlar. Ve şimdi size içeriği göstermek istiyorum.
Merak ettim.
AirPods'larla böyle bir sanat eseri oluşturmuşlar. Böyle bunları dizmişler. Aynı şekilde burada da kutulu AirPods'larla devam ediyor. Burada bir denemek istediğim ürünlerden bir tanesi olan AirPods Max var.
Tatlıymış bu arada.
Gürültü engelleme özelliği olan ve ses kalitesinin çok iyi olduğu söylenilen bir tane kulaklık kendisi.
<laughs> Bu bedava çiğ köfteydi.
Ve burada da
Bu kulaklığa cidden çok güzel diyorlar bu arada. Şey falan varmış böyle. Telefonda açıyormuşsun. Bir modu varmış. Böyle üç D ses gibi yapıyormuş. Telefona mesela sola döndün ya. Sadece soldan falan ses geliyormuş. Sağa döndün sağdan geliyormuş. Böyle ilginç bir şey yani. Bayağı güzel diyorlar.
için bir tane iPad yerleştirmişler.
Cidden çok güzel.
Buradaki en ucuz ekran bile benim şu anki bütçemin yaklaşık bir yüz katı kadar yüksek olabilir.
Ben de hiç kullanmadım, bilmiyorum.
Şöyle iPad mini'lerle bir devam ediyoruz.
Görünüşü falan da tatlı bu arada.
Burada da bir sürü
Kaç para lan o kulaklık? AirPod Max.
Ha kanka yüz elli iki liraymış ya. Sıkıntı yok. İyiymiş, yüz elli iki lira çok iyi bu arada. Mis gibi fiyatı. Kanka. O kanka diyorum, kusura bakmayın. Do you we got you yani. Anladın mı? Hiç yani. Bedava iş. Aa, kılıf mı? Yok. Ee, üç bin lira falan bu arada. Galiba. Türkiye'de satılmıyor mu oğlum bu? Hiç yok. Çakma AirPods Max var P T T A V M'de. Carrier K R Max AirPods Bluetooth kulaklık. Acaba ne kadar kötü mesela? beş bin yedi yüz dolar mı? Fazlaymış lan. üç bin falan olsa okey olabilirdi bence ya. Çünkü hani çok iyi stüdyo kalitesinde ya, gerçi referans kulaklık gibi değil de Sennheiser'lar falan da o fiyatlar işte. beş bin yedi yüz fazla lan. Bayağı fazla. İlk çıktığında dört K'ydı. Ben de öyle bir şey hatırlıyorum bu arada. üç bin bir şey dört K falan civarı hatırlıyorum.
Sanırım bunların hepsinin rengi birbirinden farklı.
Anasını. Oğlum bir şey, bu şey çok korkunç değil mi bu? Her şey böyle bir speedrun yapman lazım her şeye. <laughs> Böyle bir şey alman gerekiyorsa speedrun yapman lazım, yoksa artıyor parası. Kaçamıyorsun. Alıştık ya.
Aynen, bu gri veya rose gold rengi olması lazım. Şurada bir tane mavi sanırım, mavi olan rengi. Bir tane gümüşümsü mavili bir tane iPad mini.
<laughs> Ya da şey diyorsun kendine. İlk bu bir şey alacağın zaman Türkiye trailer'ı bu. Klasiği. Abi şimdi almayayım. Dolar çok arttı. Biraz bekleyeyim. Dolar geri düşer, o zaman alırım.
W L üç diyor ki abi seni çok seviyorum, evliliğe puan biriktiriyorum, iyi geceler, ben kaçtım.
Google görüşürüz. Kolay gelsin.
Etrafta o kadar fazla ürün var ki nereden başlayacağımı tam olarak bilmiyorum.
Bekle devam.
Burada da Sarp Apple Watch deniyor. Bu seri kaç?
<laughs> Dolar düşünce fiyat da düşmüyor.
yedi o.
İşin komiği öyle bir şey var.
Ben de
Ses, piyasa böyle abi Türkiye'de bir de. Cidden doların düştüğü oldu bu arada. Hani yedideyken falan bir ara düştü falan ya böyle. beşe kadar düştüğünü hatırlıyorum ben o aralar. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Copium da olabilirim. Emin değilim. Ama düştüğünde de fiyatlar düşmüyor. O konuda eminim. Mesela şu an on üç ya. Onu satan adamlar hala on üçten satacak. ona düşse bile.
bir ara seri iki Apple Watch vardı. Sonra onu kullanmayı bıraktım diye direkt kardeşime verdim. Herhalde yenisini almayı planlamıyorum. Sarp şimdi bize anlat. Sen neden bu Apple Watch'ı istiyorsun? Bu Apple Watch'a neden ilgi duyuyorsun?
Ee, Açıkçası bir nedenim yok.
Çok çok iyiydi. Aslında benim beklemiş olduğum cevap şuydu, çünkü okulda şunun adından ben de ilk defa Sarp'tan duymuştum.
Bu arada Avrupa'nın nasıl en büyük yeri buraya?
Şimdi size bir asıl aslında en herhalde buradaki ilgi çekici ürünler olan iPhone on üçleri bir göstermek istiyorum.
iPhone on üç, let's go.
Şöyle iPhone on üçler şu anda hemen arkamda kalıyor. Buradan bir başlıyoruz. Biraz daha bütçe dostu olmasına rağmen Türkiye'de sandığımdan çok daha az ilgi görmüş olan bir tane iPhone on üç mini'nin beyaz
Ben bir şey söyleyeyim bu arada. Net yeni alınabilecek Apple'lar arasında hani Apple ee, kategorisinde bence mini telefonlar en mantıklısı. on iki falan da hani bütçe dostu dokuz bin lira falan on iki mini galiba. sekiz bin mi dokuz bin mi öyle bir şey. Hani ne kadar bütçe dostu dersin <laughs> bilmiyorum ama <laughs> iyi telefon olduğunu biliyorum hani.
rengi karşınızda duruyor.
Çünkü normal iPhone artık iki haneli falan yani her ihtimalde galiba.
Aslında şöyle
iPhone on ikinin on birin falan da iki haneli iPhone alamıyorsun galiba, değil mi? Düz böyle iki hane düşük yani. on binden aşağı yok herhalde.
diyebilirim. Hani diğerlerinin yanında gerçekten bayağı küçük dursa bile düşündüğünüzde tam böyle rahat bir
Çok bütçe dostu olmuş dokuz bin lira.
Pengu pobe adio kizvesks p pogladroses.
şekilde taşıyabileceğiniz, cebe de çok rahat bir şekilde sığacak bir tane telefon. Sonra on üç, on üç Pro ve on üç
Gerçi şeyler var. Ben onları almayı düşünmüştüm. Yani bu iPhone on falan var ya, yenilenmiş. Bunlar ne kadar mantıklı acaba almak?
Pro Max. Aralarında sanırım en sevdiğim bu çünkü ben her şeyde büyük ekranı seviyorum sanırım. Televizyonda olsun,
Oğlum bu iPhone on iki Pro Max tam anlamıyla biraz daha zor olsa araba fiyatı ha bu arada.
telefonlarda olsun. Taşınmayı biraz daha zorlaştırsa bile bunda mesela Netflix izlemek bayağı
otuz bin lira falan herhalde bu telefon.
zevkli olabilir. Ekranı da zaten Apple'ın neredeyse tüm ekranlarında olduğu gibi bayağı kaliteli bir O L E D ekran olduğundan dolayı aynı şekilde
Ben bu oğlum ben bu telefonu alsam yemin ederim benimle en az yirmi yıl yaşamasını falan ümit ederim ha. Çünkü öyle bir fiyat var yani ortada bence.
bir de birkaç farklı renk olarak devam ediyor iPhone on üçler. Ve birkaç farklı iPhone on üç serisi, ordusu falan daha böyle devam ediyor.
Hani telefon dediğin şey beş senede falan değiştirilmesi, beş sene fazla bile hatta yani galiba.
Ve yine böyle gidiyor.
Çünkü öyle üretiliyor zaten aletler.
Ve yine arkada da iPhone on üçler var. Burada bayağı fazla açıkta iPhone on üç var. Sanırım buradaki en çok rağbet gören ürün bu iPhone'lar olduğundan dolayı ne kadar fazla açıkta varsa kullanıcılar o kadar rahat bakar falan diye düşünmüşlerdir diye tahmin ediyorum.
iPhone beş dokuz yıl kullandım mı? Ben iPhone beşi çok kullandım. Sonra iPhone on falan çıkınca iPhone yediye geçtim.
Biraz önce size göstermiş
Hala da yedi. Bekir Kral, Ray Kim, Yusuf teşekkür ederim cömertliğin için.
olduğum kısımlarında böyle bir yanından geçiyorum. Tekrardan bir kulaklık bölümümüz bulunuyor. Ama buradaki kulaklıklar Beats
Şu Beats'ler çok kötü değil mi? Ben benim gerçekten denediğim Hani fiyat performans olarak en başarısız kulaklık galiba.
Kulaklıklar. Biliyorsunuz geçenlerde, yani aslında birkaç yıl olmuştur üzerinden.
İnanılmaz başarısız yani.
Apple Beats satın aldığından dolayı kendilerini şöyle bir tane Beats alanında bulunsa bile buraya da böyle AirPods'ları yerleştirmişler.
Doktor Dre'nin değil mi onlar?
Her ne kadar Beats reyonu olsa da burada da AirPods'lar var. Burada ise biraz da aksesuar tarzında olan ürünler karşınıza çıkıyor. Şu Apple'ın kablosuz şarjı olması lazım. Aynen MagSafe'ler böyle devam ediyor. Apple Watch şarjları.
Evet, sırf reklam, full reklam vardı. Gerçekten inanılmaz bir reklamı oldu Beats'in zamanında.
Aslında yarısının ne olduğunu bile tam olarak bilmiyorum. Apple bu şarj kısmını falan
Aşırı overrated yani Beats. Bütün Doktor Dre'nin olduğundan dolayı galiba bütün o Eminem vesaire, fifty Cent, Rihanna, Mihanna böyle herkesin klibinde Beats olduğunu hatırlıyorum ben. Kasif hoş geldin. Teşekkür ederim dokuz ay için.
filan bayağı bir geliştirmiş.
Ben şu an kulaklığım yok benim ha.
Bulut'un kırk beşi de kırk biri de tüm Türkiye'de bitmiş.
Yani güzel müzik dinleme bir kulaklığım yok.
Sabah Akasya'ya gelmiş stok ama o da geldiği gibi de bitmiş bir saat içinde.
Bu var.
Bir de bunlar hani altı bin lira falan değil miydi?
Bunu da kullanmıyorum.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? dört bin. Nasıl oluyor bilmiyorum. Sonra hemen arkaya döndüğümüzde burada iPad mini'ler dışında başka iPad'ler de var. Yine bir iPad mini var, iPad Air, iPad Pro ve artık hani iPad'leri Apple yavaş yavaş bilgisayara çevirmeye başladığından
Şu son iPad'ti değil mi? M bir işlemci vardı. Bildiğin bilgisayar işlemcisi koymuşlar işte. Bunlar ne? Bakma.
aksesuarlarının bu kılıflara ve telefonlara takılmış halleri ve burada gördüğünüz şeyler böyle hani süs falan değil.
Ne?
Gerçekten iPhone'ları buraya yapıştırmışlar dekorasyon olsun diye. Sonuç olarak Apple mağazası olduğundan dolayı bir şey diyemiyoruz. Şöyle Apple'ın
Bunu acaba ucuza satarlar mı? Şey yapıyorlar ya, tevşi, teşhir ürünü mü ne? Teşhir ürünlerini ucuza satıyorlar ya MediaMarkt'ta falan ara sıra. <laughs> Hermador teşekkür ederim on bir ay için.
bir sürü kılıfı, aksesuarları, şu kart takmak için, kredi kartı falan takmak için olan bu garip aparatları, MagSafe'leri, şu powerbank'leri bu şekilde devam ediyor.
Ne teşhir ürünü oğlum işte. Çıkarsın. <laughs> Atacak çöpe herif.
Cam korumalar, bunlar da yine Apple'ın lisanslı cam korumaları anladığım kadarıyla. E beni tek şaşırtan şey burada böyle zibilyon tane iPhone on üç Pro Max X Large kılıfı varken bir tane iPhone sekiz kılıfı koymuşlar.
Evet, çok garip o.
Burada iPhone on üçün devasa bir görselinin olduğu bir gerçekten
Ya Metal çok fazla iPhone gördük. Aa bir dakika.
aynı sistem geçerli. Çok önemli bir ayrıntı değil ama alıyorsun, hayırlı olsun.
O kadar değilmiş oğlum.
Aşağıda da şu anda eğitim veriliyor. Bayağı da boş alanları var. Bu kısmın dizaynı da bence güzel olmuş.
Böyle bak büyükmüş aslında. Wow.
Yani bildiğiniz acayip geniş bir tane alan. Hani ilk girdiğimde size ilk nereyi göstereyim ona karar
Tevşir ürünü alıyorsun. Bir açıyorsun Kaanflix duvar kağıdı var. <laughs>
verememiştim. Bayağı büyük. Her bir böyle metrekare başı yaklaşık böyle bir elli bin lira değerinde olan bir mağaza bildiğiniz. Bu arada içeride inanılmaz bir ses var. Şu an dışarı çıkınca fark ettim.
Evet. Şey garip geldi ama randevulu falan gitmen gerekmesi.
Biraz weird bro. Biraz weird bro. Peki şimdi. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.